Adamsın. İstanbul'un en hızlı şoförüne düştün. Nasıl ektik herifleri değil mi? Oh be! Oh, nereye gitti bu herif be? Vay uyanık! Paraları vermeden tüydü. Allah Allah! Ulan neredesin be? Ha?
Oh be!
Tebahür mü ettin amca? Ha, uçtun mu yoksa? Burada da yok. Ha. Allah Allah! Ah kafam! Hayatımda senin kadar enayi bir herif görmedim. Nasıl kaçırdın adamı? Ama yo, bu iş böyle bitmez. Ne dedi herif binerken? Dur bakayım. Emirgan korusunda Prenses Sara'nın köşkü dedi. Tamam, gider paramı isterim. Bende parayı kaçıracak göz var mı be ha? Bende göz var. Ah gözüm!